Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok kolay ve çok farklı bir burgu modeli göstermek istiyorum. Basit bir burgu tekniği ile elde edilen dal şeklinde bir burgu modeli. Modeli size ben iki burguyla göstereceğim. Her burgu için 6 ilmek bana gerekli. 6, 6, 12, aralar ikişer ilmek ters, 2 ilmek araya, 14, ikişer de bu kenarlara ters, toplam 18 ilmekle size tekniği anlatacağım. Bu düğümü ilk ilmeğe sayarak 17 ilmek daha atıyorum. 18 ilmek attım. Örgümün ön yüzü, burası da örgümün arka yüzü. Şimdi örgümün arka yüzünde paylaşımları yapıyorum. Ön yüzde 2 ters olması için arka yüzde kenar ilk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz örüyorum. Burada 2 ters ilmek elde etmiş olacağım. İpimi öne aldım. Şimdi 6 burgu ilmeği için 2, 4, 6 arka yüzde 6 ilmek ters örüyorum. Aradaki 2 ilmeğim ön yüzde ters olması için arka yüzden bunları düz örüyorum. Yine ipimi öne aldım. 2, 4, 6 ilmek burgunun ilmeklerini arka yüzde ters örüyorum. Ön yüzde bunlar düz olacak. Kenar 2 ilmeğimi de arka yüzde düz örüyorum. Ön yüzde bunlar ters ilmek olacak. Şimdi bakın ön yüzde 2 ters, 6 düz, 2 ters, 6 düz, 2 ters ilmek elde ettim. Yine ön yüzde tersi ters, düzü düz örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. 2 ters kenarda. İpimi arkaya aldım. 2, 4, 6 burgu ilmeğini ön yüzde düz örüyorum.
İpimi öne aldım. Aradaki 2 ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 6 burgu ilmeğine geldim. Bunları ön yüzde düz örüyorum. Ve kenar 2 ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın 2 ters, 6 düz, 2 ters, 6 düz, 2 ters. Toplam 2 sıra ördüm. Şimdi bu şekilde tersi ters, düzü düz örerek ön ve arka yüzde toplamda 3 sıra daha öreceğim. En son ipim ön sağ kısmında olacak şekilde toplam 5 sıra ördüm. Bakın şuradan da sayabilirsiniz. Aradaki 2 ilmekten, terslerden 2, 4, 5. 6. sırada burma işlemimi yapacağım. Şimdi bu burma işlemini bir altılı da yapıyorum, diğerinde yapmıyorum. Bakın gösterelim. Şimdi bu 6 ilmekte burma işlemi yapıyorum, burada yapmıyorum. Burma işlemleri bir burgu aralıkla yaptığımız için dal şeklini vermiş olacağız. Bakın ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Bunlar kenar 2 ters ilmeğim. Şimdi bu 6 ilmeğimi 3 3 2'ye bölüyorum. Yerlerini değiştirerek burma işlemini yapacağım. Ve her zaman bakın gösterelim. Şuradaki tersleri kendime kılavuz alıyorum. Her zaman burma işlemini sağ taraftaki altılı ilmeklerde soldaki 3 ilmeği sağdakilerin üstüne alıyorum. Bakın soldaki 3 ilmeği sağdakinin üstüne alacağım. 6 ilmeğim var. Bu 3 ilmeği bunların üstüne almak için bakın ipimi arkaya aldım. Şişimi şu 3 ilmeği atladıktan sonra buradaki 3 ilmeğin içinden ön yüzden geçirdim. Şimdi tüm ilmekleri şişimden, sol şişimden çıkarmak için sol şişimi itiyorum. Şöyle tutturuyorum. Ve sol şişimle arkadan tekrar bu 3 ilmeğin içine batıyorum. Çaprazladım. Sağdaki şişimde yer alan 3 ilmeği tekrar sol şişime geçirdim. İlmeklerin yerini değiştirdim. Şimdi 6 ilmeği normal düz örüyorum.
Bakın ördüm. Yine aradaki 2 ilmeği ters örüyorum. Buradaki 6 ilmekte burma işlemi yapmıyorum. Bunları normal düz örüyorum. 6 ilmek düz ördüm. Kenar 2 ilmeğimi ters ördüm. Bakın ilk burma işlemim hazır. Döndüm. Yine arka yüzde düzü düz, tersi ters örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz düz ördüm. İpimi arkaya aldım. 6 ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. Düzlere geldim. İpimi arkaya aldım. 2 düzümü düz ördüm. 6 ilmek terse geldim. İpimi öne aldım. 6 ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 2 kenar ilmeğimi arka yüzde düz ördüm. Döndüm. Burgum çıkmaya başladı. Şimdi 6. sırada burguyu yaptık. Arkadan bir sıra ördüm. Şimdi 4 sıra daha örüyorum. 2 gidiş dönüş yapıyorum. Ön, arka, ön, arka. Öne geldiğimde tekrar 6. sırada yine aynı yerde bakın. Yine bu tarafta burma işlemimi yapıyorum. Şimdi toplamda yine 5 sıram hazır. Burma işleminden sonra bir arka, bir ön, arka 3, ön 4, arka 5 sıra ördüm. Şimdi 6. sırada yine burma işlemi yapıyorum. Yine sadece bu tarafla çalışıyorum ve aynı şekilde yine soldaki 3 ilmeği sağdaki 3 ilmeğin önüne geçiriyorum. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Şimdi ipimi arkaya aldım. Yine bakın şişimi 1, 2, 3 ilmeği atladıktan sonra buradaki 3 ilmeğin içinden ön yüzden geçirdim. 6 ilmeğin tamamını sol şişimden şöyle çıkardım. Sol şişimi arka taraftan bu baştaki 3 ilmeğin içinden geçirdim. Sağ şişimdeki 3 ilmeği tekrar sol şişe aktardım. Bakın ilmeklerin yerini değiştirdim. Yine soldan sağa doğru. Şimdi 6 ilmeğimi düz örüyorum.
İkinci burma işlemim oldu. İpimi öne aldım. Aradaki iki ilmeğimi ters ve buradaki 6 düz ilmeğimi yine hiçbir işlem yapmadan düz olarak devam ediyorum. Kenardaki iki ilmeği ters. Dönüyorum. Yine düzü düz, tersi ters örerek 5 sıra örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 5 sıramı ördüm. Yine ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzde artık bu tarafla sağ taraftaki burguyla işim bitti. Sol taraftaki burguda aynı işlemleri yapacağım. Bunun için yine kenar ilk ilmeği örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 6 ilmeği sağ taraftaki burgunun 6 ilmeğini düz örüyorum. Arada 2 ilmeğim var. Onları yine ters örüyorum ön yüzde. Şimdi son burgu işleminden sonra ön yüzdeki sıram bu 6. sıram. Şimdi sıra geldi buradaki 6 ilmeğin burma işlemini yapmaya. Burada nasıl ki şu içten dışa doğru, yani soldan sağa doğru burma işlemi yapıyoruz. Burada ise tam tersi sağdan sola doğru, yani ilk 3 ilmek diğer 3 ilmeğin üstüne gelecek. Bu şekilde sol taraftaki burgunun tam tersi yönde sağ tarafta burma işlemi yapıyoruz. Bunun için bakın sağ şişimi bu 6 ilmeğin 1, 2, 3 ilmeğini geçerek arka taraftan kalan 3 ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın arka yüzde. Burada ön yüzden bu işlemi yapıyorduk. Yine sol şişimdeki tüm ilmekleri bakın şöyle çıkardım. Şimdi sol şişimi ön taraftan bu 3 ilmeğin içine battım. Bakın bu 3 ilmeği sol tarafa almış oldum. Sağ şişimdeki 3 burgu ilmeğini tekrar sola aktardım ve ipimi arkaya alarak 6 ilmeğimi düz örüyorum.
6 ilmeğimi düz ördüm, ipimi öne aldım, 2 ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi bakalım. Bakın burada soldan sağa doğru, burada da tam tersi sağdan sola doğru kıvırmış oldum. Döndüm. Yine düzü düz, tersi ters 5 sıra örüyorum. Yine 5 sıramı ördüm. Bakın şimdi 6. sıradayım. Yine sağ taraftaki burgumda herhangi bir işlem yapmıyorum. Sol taraftaki burguyla çalışacağım. Yine ilk 3 ilmeği diğer 3 ilmeğin üstünden geçirerek yer değişimi yapacağım. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 6 ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Geldim 6 düz ikinci burgu ilmeklerime. İlk 3 ilmeğin diğer 3 ilmeğin üstünden geçmesi için bakın sağ şişimi arkadan 1 2 3 ilmek atlayarak diğer 3 ilmeğin içine batıyorum. Şimdi sol şişimden tüm ilmekleri çıkarıyorum. Sol şişimi ön taraftan buradaki 3 ilmeğe tekrar geçiriyorum. Böylece ilmekleri çaprazlamış oldum. Sağ şişimdeki 3 ilmeği de tekrar sola geçiriyorum. İpimi arkaya alarak 6 ilmeğimi düz örüyorum. Kenar 2 ilmeğimi ters örüyorum ve sıramı bitirdim. Bakın burada da ikinci burma işlemini yapmış oldum. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim. Yine 5 sıra düzü düz, tersi ters örüyorum. Her iki taraftan. Hem arka yüzden hem ön yüzden. Evet, yine bakın 5 sıra ördüm. Ön yüze geldim. Şimdi tekrar sağ taraftaki altılı ilmekle çalışmaya başlayacağım. Aynı işlemleri burada yapacağım. İki kez bu taraftaki 6 ilmeği vurduktan sonra yine 5 sıra örüp 6. ön sırada bu taraftakilerini yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım bugünkü modelimi ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.